Deprem hakkında ve bizim için bunun ne manaya geldiğini söyler misiniz? <clears throat> Birinci Dünya Harbi'nde Üstad Bediüzzaman Hazretlerine bir manevi alemde sormuşlar. Bu büyük yıkım, bu büyük zelzele, bu büyük tahribat niye geldi? Ne demiş orada? Allah bize senede bir ay orucu farz kıldı. Biz canımıza acıdık, tutmadık. Allah beş sene mecburi oruç tutturdu. Allah bize kırkta bir zekatı emretti. Vermedik. Allah bütün malımızı, birikmiş zekatın hepsini birden aldı. Bize beş vakit namazı emretti, yapmadık. Bize beş sene mecburi namaz kıldırdı. Oraya koş, buraya koş, onu yap, bunu yap. Güzel güzel adam gibi namaz kılmaz mısın? Ama böyle koşa koşa yaptırır Allah insana. Yani şimdi bu şeyin, e, bu zelzelelerin bize söylediği şu: namazınızı kılın, orucunuzu tutun, zekatınızı verin. Zekat, zekat fakirin hakkıdır. Zekatını vermeyen adam fakirin hakkını yiyor. Şimdi bir araştırın bakalım. O Amik Ovası dedikleri çok verimli, yüksek verimli bir arazide kaç kişi toprak mahsulünün zekatını veriyor? Onda bir. Kaç kişi? Ben Adana'da bulundum. İskenderun'da da bulundum. Hatay'da, Dört Yol'da, Payas'ta. Buraları çok iyi bilirim. Kimsenin zekat minnetinden işi yok. Ama öyle bir toprak ki diyorlar Büyük İskender oradan geçerken asasını yere vurmuyor. Diyorlar ki niye asanı? Diyor ki korkuyorum yeşerecek. O kadar verimli bir arazi. Bu arazinin vergisi ve şeyi veriliyor mu zekatı? Verilmiyor. Allah toplam zekatı birden aldı. Kızacak bir şey yok. Fakirin birikmiş zekatını aldı. İlahir. Yani içkisi, kumarı, bilmem nesi oralarda çok yaygın. Sıcak bölge, sıcak memleket. Her türlü rezalet diz boyu. E Cenab-ı Hak, bura benim mülküm diyor. Siz niye böyle yapıyorsunuz? Ben size kendi mülkümde adam gibi davranın diyorum. Siz de tersini yapıyorsunuz. İyi. Ben de salıyorum. Benim zelzeleden anladığım bu. Başkası ne anlarsa anlasın. Hiç beni alakadar etmez. Ama bu benim anladığım işin aslıdır. İşin aslıdır.
Bir Müslüman olarak tabii işin aslıdır.